Mutlu musun? Kocan üzmüyor değil mi seni?
Üzmüyor babam, merak etme.
Merak etmez olur muyuz? Ah, ah. Sen doğduğun gün bana haber verdiler, dediler kızın oldu. Allah dedim, çok şükür, çok şükür. Üç oğlanın arkasından evimize nur yağdı. Sonra seni elime aldım. Küçücüksün. Şu kadar. Küçücük parmaklar, küçücük eli dedim bu kız büyüyecek. Bu kızın saçları beline kadar ipek gibi uzayacak. Güzel gözleri, elleri olacak. Emin Efendi bakmaya kıyamayacaksın dedim. Aynen öyle oldu. Çok şükür. Ama ben bu yolculukta bir hata yaptım. Size sevgimi gösteremedim. Biz atalardan, babalardan yanlış öğrenmişiz. Çocuklar şımarmasın diye uykuda sevmek falan böyle saçma sapan şeyler. Sevgimi gösteremedim size.
Hayır. Hayır baba. Biz edeple sevmeyi senden öğrendik. Sen beni sevdin. Ben gözlerinde gördüm o sevgiyi. İlla söylemen gerekmiyordu ki. Sokakta böyle elimi sıkı sıkı tutmandan anladım. Ben kapıdan içeri girene kadar yolun başında beklemenden anladım. Sen beni ne kadar çok sevdiğini göstermenin bir yolunu hep buldun aslında.
İlhancığım selam. Seni görmeye geldim ama tabii bildiğim tek ev Karaçam Köşkü. E sen de burada yoksun. Sana ne diyeceğim? Bu evde bir koku var İlhan. Gaz kokusu. Çok yoğun bir gaz kokusu. Senin çocukluğun burada geçmişti değil mi ya? Hay Allah. Şimdi annenle babanla bir sürü anın vardır burada. Dünyanın bin bir türlü hali var. Dikkatli olmak lazım. Ben insanlık görevimi de yaptığıma göre çıkıyorum. Sen bu gaz işine bir baktır.
Köşke gidiyoruz. Çabuk hazırlanın.
Baba,
Hı.
Kadir abimle aranız nasıl?
İyi, iyi Kadir'im de iyi. Dükkana gelecekti. Ben böyle apar topar çıkınca aslında merak etmiştir benim onu bir aramam lazım ya. Hayda, telefon arabada mı bıraktım acaba?
Allah Allah. Neyse dur baba sen dur ben öğrenirim.
Zahmet olacak.
Yok.
Kadir. Kadir.
Giremezsiniz.
Hadi bir engel ol ya. Ha?
Abi. Durun ya, ne oluyor? Ya ne oluyor abi? Siz kimin evine kimi almıyorsunuz?
Büşra Hanım, İlhan Bey'in emri var diye.
Babam iyi mi?
Abi sen iyi misin? Babam iyi içeride. Ne oluyor?
Baba.
Kadir ne oldu?
Hadi, hadi gidelim baba.
Ne?
Sen de toparlan. Bu adamla daha fazla kalmana izin vermeyeceğim. Çabuk.
Abi biz bunu konuşmuştuk.
Neyi konuştuk? Neyi konuştuk? Ne kadar psikopat olduğunu konuştuk mu?
Abi düzelecek o.
Neyi düzelecek ya? Ne düzelecek Büşra? Ne yaptığından haberin var mı bu gece? Dükkanı yaktı.
Ne?
Hem de içinde masum biri varken, yaşlı biri, kendini savunamayacak kadar yaşlı biri. Alevlerin ortasına atmış adamı. Ya adamın suçu ne biliyor musun? Sırf benimle konuşmak. Bu mu düzelecek?
Nasıl oldu ya?
Bir şey olmadı baba, kurtuldu adam.
Sen ne yaptın?
İyiyim ben, sadece yangında dükkan biraz.
Ya boş ver dükkanı, boş ver, sana bir şey olmadı ya.
İyiyim.
Ha tamam.
Ah. Büşra, güzelim. Bak, bu adam bizim bildiğimiz adamlara benzemiyor. Tamam mı? Ne suçlu tanıyor ne masum tanıyor. Bak benim canımı yakmak için seni bile kullanır bu adam.
Abi İlhan kötü biri değil.
Ah. Ya sen beni duyuyor musun? Anlıyor musun beni? Anlıyor musun?
Çok canı yanıyor abi. Çok acı çektiğinden ne yapacağını bilemiyor. Tamam. Ben de sizinle geleyim. Ne olacak peki sonra? Her şey daha da kötüleşecek. Daha çok saldıracak. Yalnız bırakamam. Güvenin bana ne olur. Düzelecek. Gerekirse ben de onunla birlikte dibe batacağım. Ama onu iyileştirmeden buradan çıkmayacağım.
Büşra, kızım, abini dinle. Bizimle gel. Bak bu adamların kökü neyse dalı da o. Değişmez bunlar. Adamı değiştireceğim diye kendini perişan etme. Yapma bak, ben bir hata yaptım, aynı hatayı sen de yapıyorsun. Yazık ya. Yetmedi mi çektiğin acı? Ha?
Hadi gidelim baba.
Ah be Büşra. Dükkanı yakmış öyle mi? Sen ne yaptın?
Sen sandın baba. Aklım çıktı. Baktım öyle yerde yatıyor. Zaten nasıl koştum hatırlamıyorum. Bir anda alevlerin içinde buldum kendimi. Öleceksem de öleceğim dedim ya. Sonra çevirdim adamı, baktım sen değilsin. Allah'ım sevinsem sevinemiyorum. Of. Sonra çıkardım işte. Çıkardım, ambulansa götürdüm. İyiymiş adam, bir şey yokmuş çok şükür.
Sonra sen rahat durmadın tabii.
Nasıl durayım baba? Görmüyor musun? Geldikçe geliyor.
Şimdi gelmeyecek mi zannediyorsun?
Gelecek ama bu sefer ben de ona doğru gideceğim.
Kadir, gözünü seveyim yapma evladım. Yapma, bunların kötülüğüne bizim aklımız ermez. Bulaşma ne olur.
Baba, sen benim sözüme güven. Kimseye zarar gelmeyecek. Sana söz veriyorum. Tamam, söz.
Tamam. Söz veriyorsan. Tamam.
İlhan Bey, Kadir Bey geldi. Biz girmesine izin vermedik ama Büşra Hanım.
Beceriksizler! Kovuldunuz. Defolun.
İlhan seninle konuşmak istiyorum.
Kadir köşkü yaktı. Doğduğum evi yaktı.
Ne? Neden? Nasıl?
Bana gücünün yetebileceğini sanıyordu ondan.
Abim durup dururken mi yaktı köşkü gerçekten?
Babamı neden öldürdüyse köşkü de o yüzden yaktı.
Babanı abim öldürmedi. Kadir abim yapmaz böyle bir şey.
Evet, yaptı, yaptı, yaptı. Düğünümüzde yaptı. En mutlu günümüzde yaptı. Babamı öldürdü. En mutlu günümüzde.
İlhan. Eğer o kapıyı kilitlersen bir daha yüzümü göremezsin.
Gitmek isteseydim abimle giderdim. Buradayım. Seninleyim. Lütfen sen de dur artık.
Dükkanda her şeyin yanması kötü oldu baba.
Yo, bence iyi oldu. Duvarlarda rutubet vardı zaten. Her şey diyorsun da evladım. Her şey dediğinde buradaydı hepsi. Gitsen ne olur, gitmesen ne olur. Ben zaten düşünüyordum bu. Acaba burayı yıkıp baştan mı yapsam diye. İyi oldu, sebep oldu. Biz bunun altından da kalkarız evvelallah. Sen inmiyor musun?
Ben bir Burak'la buluşacağım baba. Bu gece beklemeyin siz beni.
Kadir, ne yaparsan yap ama adaletli ol. Yani bana kalsa benim dizimden ayrılma otur derim ama ben evladımı biliyorum. Dikkat et.
Merak etme baba.
Eyvallah.
Anne kalemliğimi bulamıyorum ya.
Oğlum sen onu okulda mı unuttun acaba yine? Bu kaçıncı Yusuf Emin ama ya?
Unuttu ama bu sefer ben aldım sınıfından. Boynuna bağla bence anne.
Oğlum durumumuz yok yenisini almaya biliyorsun ama artık.
Tamam anne ya. Bir daha unutmayacağım bak söz.
Ay Yaşar, ben onu yıkamadım. O terli, sen onu giyme bugün bence.
Ya terli olursa olsun ne olacak? Ben şantiyeye gidiyorum. Orada herkes ter kokuyor. Benim neyim eksik?
Yaşar'cığım sen ter kokmayı ver işte yani.
Ya sanırsın holding yönetiyoruz. Ya ben gündelikçi inşaat işçisiyim. Değil mi baba?
Doğrudur. Ama ter değildir, emektir o.
Yok baba, bildiğin ter ya.
Hı.
Fazilet. Para nerede sendeki para? Bize lazım olabilir.
Anne ben getireyim. Al canım sen bunu.
Kadir, ben şu kahve içeyim de gidelim bakalım dükkana. Bayağıyla olacak iş değil o. Ne lazım ne değil bakalım malzemeleri ona göre alırız.
Tamam baba.
Hı.
Kadir yetişmez diyorsun ha?
E geleceğim dedi gelmedi hala. O gelene kadar buz gibi olur yemekler. Yiyelim biz.
Hey yiyelim olsun. Ama ben sana hazırlayayım sen ye.
Hı, sen yemeyeceksin.
İki kişilik getirdim ben.
E biz de iki kişiyiz.
Ya anladın sen benim ne demek istediğimi. Kadir'in rızkını yemem.
Fazilet. Lokmayı kim yerse onun rızkıdır. Kadir gelirse düşünürüz bir şeyler. Hoş gel. Otur beraber. Ya bir şey soracağım.
Heh.
Biz seninle en son ne zaman baş başa yemek yedik?
En son Yaşar doğmamıştı da.
Gördün mü? 45 sene.
5 sene olmuş.
45 sene ya. En az, en az 45 sene. Gel şöyle huzur içinde baş başa karı koca bir yemek yiyelim. Zaten Kadir şuradan girse içeri almam ona göre. Heh. Şöyle baş başa bir yemek yiyelim. Zaten evlat dediğin hep dert, hep dert. Haydi.
Oh! Allah muhabbetinizi arttırsın. Ama oluyor mu böyle? Gelin hadi size bir yemek ısmarlayayım da boğazınızdan adam gibi bir şey geçsin.
Sen git yanındaki itinle ye.
Yalnız siz iki ihtiyar burayı nasıl temizleyeceksiniz ya? Münevvere söyleyin gelsin size yardım etsin. El alemin evini temizleyeceğine. Parası neyse ben veririm ha. Bilmiyordunuz değil mi? Ben de öyle tahmin etmiştim.
Sen bir daha Münevver'in adını ağzına alma. Yeter kıza çektirdi. Başkalarının evini temizliyorsa da alnının akıyla ekmek parası için yapıyor. Ailesine destek olmak için yapıyor. Sen ne yapıyorsun? Bir kuruşunu kazanmadığın parayla ananı babanı sokağa atıyor. Değil mi?
En kötüsü ne biliyor musun? Ben Münevver'i doğurmadım. Seni doğurdum.
Ben size yolu gösterdim. Ev yine sizin eviniz. Ama benim istediğim şekilde. <laughs> Baba ne yapıyorsun ya?
Pislikleri temizliyor.
<laughs> Ya!
Abi ne yapıyorsun ya? Gitti kaç bin liralık burgan.
Kes lan. Ben konuşma demeden konuşmayacaksın demedim mi lan? Yok anne.
Ne dedik abi ya?
Lan!
Tamam abi kusura bakma.
Dur. Ah! Sen bu üstünle başında benim arabama binebileceğini mi sandın? Ya şunu nasıl geliyorsan gel.